Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün hafta sonundayız. İyi hafta sonları. 4. ayın 17'si. Arkadaşlar sizlere ara sıra böyle anketler düzenliyorum ve bunları ciddiye alıyorum. Bunlara oy vermenizi rica ediyorum. Mesela en son yaptığım ankette bir gün önce %95 200'e yakın oy kullanılmış. Kripto paralar nasıl alınır satılır videosu çekeyim mi diye. Bunu %59 %60'lık bir kesim evet demiş. Onun için az sonra bir kripto para nasıl alınır satılır onun için video çekeceğim. Engin Bey, özellikle sizin için bu videoyu çekiyorum. Bitlo'ya üye olmama rağmen bir işlem yapamadım, cesaret edip Akbank'tan hesap istiyor. Çok karmaşık geldi. Çok karmaşık bir şey değil. Başka bazı anketler de aslında burada düzenliyorum. Onları da dikkate almaya çalışacağım. Çünkü ben daha önce birçok başka <laughs> ne yapıyorum ben ya? Başka videolar da çekiyordum. Onlarla ilgili de anketler düzenliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar lütfen anketlere oylarınızı vermeye çalışın. Çünkü onları dikkate alıyorum. Kıymetli arkadaşlar. Şuradan gönderi oluştur dediğimiz zaman buradan sizle iletişime geçebiliriz. İkili opsiyon videolarına devam edeyim mi? %52 bir kesim devam et demiş. 126 oy kullanılmış. Sen bilirsin babam diyen de bana bırakan %26 yani %78 gibi bir şey olabilir. Burada da sayı yine fazla. İşte değişik burada bazı bilgiler paylaşıyorum. Altın yükselişte 1764 direnci kırılabilirse hedef 1800 dolar diye. Orayı kırdı ve gidiş devam etmekte. Bu vesileyle kanalımıza arkadaşlar abone olursanız oldukça fazla sevinirim. Şimdi burası Bitlo firması. Kayıt olmakta falan bir sıkıntı yok. Ben diğer borsaları gezdiğim zaman en basitime bu gitti açıkçası. Yani nesi basit gitti? Hani orada ERC var, ERT var, bilmem USDT alıyorsun, oradan oraya çeviriyorsun, bilmem ne. Hani Zor, anlatması da zor, yapması da zor açıkçası. Alış satış yapması da oldukça zor geldi. Burada kaldıraçlı işlemler yok. Kaldıraçlı işlemler yapan borsalar da var. Mesela OKEX kaldıraçlı işlemler yapıyor. Biraz riskli olmasına rağmen başka firmalar da var. Ama burada kaldıraçlı işlem falan yok. Normal bir emtiaya yatırım yapar gibi. Bunun için arkadaşlar bir takım burada Bitlo'da güncellenen değişik kripto paralar var. Burada fiyat değişimlerini falan görebiliyorsunuz. Kaydı çok anlatmaya gerek yok çünkü kayıt çok kolay. Bir adınızı ve e-mailinizi verdikten sonra kayıt kısmı açılıyor ve bir takım doğrulamalar istiyor. Eğer hani para yatırmak için doğrulama istiyor, yoksa direkt bir <clears throat> isminiz ve e-posta adresinizi gönderdiğiniz zaman zaten bu hesapları, bu kitapları görebiliyorsunuz. Dolayısıyla e-posta adresi ileri seviye doğrulamada kimlik kartınızla beraber bir de önünüze yazacağınız bir Bitlo yazısı ve tarihiyle beraber resmini çekiyorsunuz. Önlü arkalı karşıya atıyorsunuz. Sonra hesabınız tamamen doğrulanmış oluyor. Ben buraya para koyduk koyalı bir 6.000 lira falan gibi bir karım oldu şu an, onu söyleyebilirim. Bakalım ne şekilde gidecek bunlar. Kolay alsat kısmı var. Gelişmiş alsat kısmından önce para yatır çek kısmı var. Papara artık 31 Nisan'dan sonra gündemden düşüyor biliyorsunuz. En son düzenlemeden sonra bu ara ödeme ininal kartlarla ödemeler ve almalar kaldırıldı ama normal bankanızdan yapabiliyorsunuz. Akbank hesabı istiyor diye bir şey yok. Mesela siz şuradaki IBAN'ı alıyorsunuz arkadaşlar. Normal bankanızın internet bankacılığı kısmı vardır. İnternet bankacılığı kısmından nasıl ki insanlara EFT gönderiyorsunuz, kurum ve kuruluşlara EFT gönderiyorsunuz. IBAN kısmına bunu yazıyorsunuz. Zaten direkt alıcı ünvanı falan çıkıyor. Banka adı, alıcı normal çıkıyor. Kendi adınızı yazıyorsunuz. Ondan sonra şuralarda tabii bir okuyun. Normal ben EFT yaptım. Hiçbir problem çıkmadı. Yani EFT ile gönderiliyor. Ve 1-2 saat içerisinde, belki de daha da kısa bir zaman içerisinde, yarım saat içerisinde hesabınızda Türk lirası olarak gözüküyor bu. Varlıklarım kısmında Türk lirası olarak bu gözükecektir. Ondan sonra işleme hazırsınızdır. Varlıklarınız TL'ye ve diğer varlıklar. Şu an 17 lira bir <laughs> benim kullanılabilir bir param varmış. Şey olarak, örnek olarak göstermeye çalışacağım bir alım nasıl yapılır, Bitlo'dan alım nasıl yapılır. Satım yapmayı henüz düşünmüyorum. Bunlar varlıklarım. Değişik kripto paralarla işlem yapmışız. Şimdi bir kolay al-sat kısmı var. Para yatırma bu kadar basit. Yani internet bankacılığından EFT'yi o IBAN numarasına yapıyorsunuz. Bu kadar. Adınız var zaten. Adınızı görüyorlar, eşleştiriyorlar ve bırakıyorlar. Ama önce tabii kimliğinizi falan buradan doğrulamanız gerekmekte.
Kolay al sat kısmında size kolaylık sunuyor. Bu şekilde yani 100 liralık Bitcoin almak ister misiniz? 250 liralık Bitcoin almak ister misiniz? Yani o anki kur fiyatıyla otomatik alıp satma işlemi sunuyor ve ne kadar alabileceğinizi söylüyor buradan bakın. 100 liraya 0.00020 BTC alabiliyormuşsunuz. Sadece tabii BTC ile ilgili değil. Burada BTC yazdığı için böyle. Mesela en son mana çıktı. Mana almak istiyorsunuz. Mana'dan da size 100 liraya şu kadar mana verecek. 250 liraya şu kadar mana verecek. 100 liraya şu kadar mana verecek. Örnek olması için ben bir mana almak isterim ama 17 liraya <laughs> tabii bu karşılık bir şey yok. Mesela ne alalım 17 liralık diye düşünüyorum. Şöyle bakıyorum fiyatlara ne olabilir diye bakıyorum. Tabii güncel olarak bunu girip bakmanızda sizin fayda var. Mana çok yükseldi bugünlerde. Ripple daha önceki aldığım bir şeyin üstüne ek olsun bari. Yani Chiliz olabilir, RSR olabilir, Matic olabilir örneğin. ENJ bir katkı olsun. Bitcoin alalım hadi. Örnek olarak Bitcoin alalım. Bitcoin'de dursun. 17 liralık bakalım Bitcoin verecek mi? Onun için gelişmiş alsata basmanız lazım. Daha düşük paralar için. Çünkü diyor kullanılabilir para hesabınız 17 liradır diyor. 17 liralık ne alabilirim diye soruyorum. 17 liralık kaç BTC verir bize? Mesela 0.1 BTC alsak 1.70. Demek ki 0.10 BTC alabiliriz. Ancak bunda da şöyle bir olmadı mı? 17 1.70. Bir sıfır daha atalım bakalım. 17 liraya tabii şey yapmak, biraz hesaplamak zor olabiliyor buradan. 0.000 kaç BTC alınabilir? En az şu BTC'yi alabilirsiniz diyor. Şunu bir keselim. Çünkü minimal olduğu için, çok küçük olduğu için şey. Şuraya bir silip yapıştıralım. Çok küçük BTC almak da zor. Şu sonunu bir 17 yapsak acaba? 17 yapsak tutarı otomatik hesaplaması lazım ama hesaplamıyor. İşte bu çok küçük miktarlarda birazcık zor olabiliyor. 0.5 desek 8.50 yaptı. 0.80 desek 13.60 yaptı. 0.90 desek 15 oldu. 0.10 desek Orada 1.70'e düştü. Niyeyse 0.80 13 0.90 15.30. Hadi 15 liralık alalım diyelim. 2 lira da bize kalsın. Şimdi bu güncel fiyat neyse oradan verecek. Normalde siz fiyat tabii şuradaki fiyatla. Çok özür dilerim ya. Yanlış bir şeyler yaptık. Şuradaki güncel fiyattan şimdi siz belirlemeniz lazım. Şu fiyata geldiği zaman al diyebilmeniz lazım. Mesela şöyle 495'e geldiği zaman bize al diyeceğiz. Veya o anki fiyattan da alabilirsiniz ama normalde bunu bu şekilde çok minimal olduğu için arkadaşlar 0.1 BTC olsa 49, o da olmadı. 0.05 24 lira etti. 0.04 18 19.80 etti. 0.03 14.85 0.04 19.80 paramız yetmiyor. 0.03 14.85'e emir verdim. 495'e inerse bu fiyat bana dedim 0.03 BTC al, 14.85 liralık Bitcoin al dedim. Girdiğiniz alış fiyatı çok düşük olduğundan işlem gerçekleşmedi diyor. Yani arkadaşlar miktar çok küçük olduğu için bunu bir türlü ayarlayamadık. 495 çok düşük olduğu için diyor. Peki bunu 496 yapsak Bitcoin girdiğiniz alış fiyatı çok düşük olduğundan işlemimiz gerçekleşmedi. Şu anki güncel fiyat ama bu 496 495 gibi gözüküyor. İşi uzatıp duruyoruz ama arkadaşlar sizin için buradan yani fiyatı kendiniz belirlemeniz lazım. Peki başka bir şey almaya çalışalım. Madem bunu bize vermedi, biz de ne alalım arkadaşlar? Bu sefer gidip Matic almaya çalışalım. Tabii para biraz daha büyük, 3.39 liraymış. Ben diyorum ki 3.39'dan bana al. Daha da düşükten tabii emir verebiliriz. Şu an gözünüzün önünde canlansın diye yapıyorum. 0.1 alsak, 5 tane alsak 16.95, 6 alsak 20 fazla geldi. 5 tane alsak 16.95 olabilecek. Al dedik, bakalım alacak mı? Emir oluşturuldu diyor. 3.39 TL biriminden 5 Matic alış emri oluşturulmuştur. Belki almış da olabilir şimdi, bilmiyorum. Az sonra bakacağız. Yani her türlü coin'i buradan alabilirsiniz. Fiyatı siz alış emrinizi ve satış emrinizi siz belirliyorsunuz. Buradaki fiyatlara göre oranlıyorsunuz. Kaçtan almak, satmak istiyorsunuz. Mesela burada bekleyen en iyi alış emri Matic için 3.31'den adam emir koymuş. Biz tuttuk 3.39'dan, muhtemelen gerçekleşmiştir. Bekleyen en iyi satış 10 satış emri. Buralara da bakabilirsiniz. İşte 3.49'dan adam emir koymuş. 3.40'dan emir koymuş. 26 milyar liralık, 30 milyar liralık şeklinde emir koymuş ve sonra fiyatları buralardan takip ediyorsunuz. Tabii ki bunları nereden almak satmak, böyle karambole almak satmak da çok doğru olmayabilir. Dolayısıyla herhangi bir siteden, herhangi bir analiz yapabileceğiniz siteden, mesela şuradan bir analiz yapmanız da icap edebilir. Bu analizleri sizlerin de öğrenmesini tavsiye ederim. Mana mesela ne durumda? Mana için ben şöyle bir kanal çizdim örneğin. Günlükten bakıyorum. Çok da kolaydır bunları. TradingView sitesine girip bunları halledebilirsiniz. Şuradan araçları kullanmayı internette öğreten bir sürü kanal var. Bakabilirsiniz. Yani şu üst direncine gitmesini mesela ben bekliyorum diye düşünüyorum. Şu an mesela bunun 1.53'e gitmesini bekliyorum. En altta mesela şuralara inerse alış yapabilirim diye düşünüyorum. Günlükte 0, 0.46, 0.946 gibi alabilirim diye düşünüyorum. Alta indiğinde almaya, yukarı çıktığında satmaya çalışıyorum. Tabi başka burada araçlar da kullanabilirsiniz. Sadece bu değil mesela. Bollinger Bandlarını kullanabilirsiniz. Ondan sonra bir sürü burada efendime söyleyeyim şeyler var. Yani araç gereçler olayınızı gösterebilecek. Bollinger Band'ın genelde üst bantına geldiğinde aşağı inme seyri, alt bantına değdiğinde yukarı çıkma seyri oluşacağını ve yüzlerce araç var. Bunları kullanarak destekler, dirençler, hani hiçbir şey yapamıyorsak bile mesela önerebileceğim şu olabilir belki. Şunları bir daha sileyim. Bollinger Band, PMAX var üstünde şu an, Kaufman var. Şöyle günlükte açıp buradan bir tane trend, şunu da şuradan mouse marifetiyle değiştirebiliyorsunuz. Uzatıp kısaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir basit bir alttan destek çizerek, hiç değilse öyle başlayarak bu fiyatın destek seviyesinin neresi olacağını, neresi olabileceğini, nereden itibaren dönmeye başladığını ve döndüğünü şu şekilde görüp şu seviyenin yani 1, 2, işte 3, 4, 5 kere çarpıp döndüğünü, buralara geldiği zaman dönebileceğini hesap edip yani 1.0 yani 1.08 gibi civarına geldiği zaman tekrar buradan destek alıp çıkabileceğini hesap edip inişlerde, tepelerde değil de inişlerde almaya çalışırsanız çok daha sizin için faydası olur. Bir de buradan üstten bir şey çekersiniz. Yani üstten bir kanal olabilecek şekilde bir trend çekersiniz. Şuradan 2-3 tane noktadan şu şekilde bir kamaya doğru da gidiyor gibi sanki.
Çekip bir kanal, kendinize göre bir kanal gözünüze kestirip bunu buradan aşabilirse daha üst seviyeye gidebileceğini tahmin edebilirsiniz. Ama buradan dönme potansiyeli de yüksek. Çünkü 1, 2, 3, 4 kere gidip dönmüş. Muhtemelen bunun bu direnç seviyesi oluştuğunu düşünüp buradan aşağı dönebileceğini hesaba katabilmek lazım. Tabii ki bunu aşabilir. O zaman daha üst seviye hedeflenebilir. Onun için de bir Fibo geri çekilmesi çekip kendinize göre arkadaşlar. Yani bakın Fibo'yu da şuradan bulabilirsiniz. O da günlükte tutarak yani mana için basit bir şekilde gösteriyorum. Bir sürü bunun için analiz yöntemi var. Bunları da internette öğrenebilirsiniz. O kadar çok yer anlatıyor ki bunları güzel güzel. Şimdi en yüksek noktadan en aşağı doğru bir geri çekilme veya en alttan en üste doğru çekilme yapabilirsin. En üstten aşağı doğru bir çekelim bakalım hangi seviyeler gözükecek. Mesela şurayı taban sayın mesela diyebilirim. Taban sayarsak evet sabitledik. Bunun gidebileceği, eğer bunu aşar ise gidebileceği seviyenin 2 dolar seviyesinde olabileceğini tahmin edebilirsiniz. Örneğin aşağı düşeceği seviye de zaten bu kesişim noktasına yakın, bakın 1.10 gibi bir seviye. Daha aşağı düşerse burada bakın bir destek seviyesi oluşturmuş. Burada 0.946 gibi seviye. Bu seviyeleri destek ve direnç yapıp kendinize bir yön tayin edebilirsiniz. Yani şuraya düşerse alırım. Bunun altına gitmezse mesela şuraya gelebilir destek seviyesine. Aşağı inmezse yukarı doğru kıvrılırsa alın. Yani kademe kademe yukarı çıkabileceği düşünülebilir. Tabii çok basit bir şekliyle anlatıyorum. Bu çizimlerden yararlanıp bunları yapabilirsiniz. Bitlo yani benim babamın oğlu değil. Ancak ben diğer firmaları incelediğim zaman yatırma ve para çekme hususunda ve işlem yapma hususunda hakikaten çok kolaylık sağlayan bir şey oldu bana. Yani ben ERC'dir, MRC'dir, USDT öyledir. Bir bakarsanız yani mesela OKEX bu anlamda biraz daha zorludur. ERC'ye çeviriyorsun, USDT'ye çeviriyorsun, oradan bir cüzdan açıyorsun, öbür tarafa veriyorsun falan filan, biraz karışık geldi. Burada tak tak hemen iş hallediyoruz. Bakalım emrimiz gerçekleşti mi? Tabii yüksek bir fiyattan verdik. Normalde gerçekleşmiş olabilir. Yok, halen açık. Daha işlem oluşmamış. 3.39'dan vermiştik. Niye öyle oldu Mati? Şu an 3.39'da vermesi lazım bunu bana. İptal et diyor istersen diyor. Biz de iptal etmiyoruz şu anlarda. Henüz daha gerçekleşmedi ama az sonra verebilir bunu bize. Şuradan da kontrol edebiliriz varlıklarından TL kaldı mı diye.
Halen duruyor. Satmamış bana. 3.39'a tam düşmemiş veya bize alıcı olarak gelmemiş. Bunu 3.30'dan da alış emri verebilirdik. 2.40'dan da alış emri verebilirdik. Veya satış emri vereceksek daha yüksek, hani mesela diyelim hedefimiz 4 lira. 4 liradan bir satış emri verebiliriz. Oraya geldiğinde elinizdeki matikleri satar. Bu şekilde yürüyor. Para çekerken de yine aynı şekil yürütülüyor. Türk lirası çek kısmında ne kadar çekmek istiyorsunuz? Bir banka hesabı ekliyorsunuz. IBAN'ınızı veriyorsunuz. Bitti. Bu kadar. Tak diye hesabınıza arkadaşlar geliyor. Günlük para çekim miktarı da bu arada 2 trilyon mu bu? 2 milyar. 2 milyar olmasa gerek. 2 trilyon olsa gerek. Evet. Tabi toplam bakiyem şu an şeylerimi satmadığım için kriptolarımı satmadığım için 17 lira gözüküyor. 17 lirayı şu an çekebilirim diyorum. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Yani kolay bana göre. Bakın gün günde yeni kripto paralar ekleniyor. Binance Coin'ler, şunlar bunlar bir sürü arttı bunlar da burada. Ben de isimlerini yeni yeni gördüğüm şeyler var. Gelişmiş alsatlardan bunların değişimlerini böyle gün be gün izliyorum. Bazen %24'lük artışlar. Geçen gün gösterdim, şurası %70 artmıştı. Bazen vuruyor yani. RSR %17 artmış. RS'de de almıştım ben 0.79'dan, şu an 0.92. Bir de arkadaşlar sepet yapmanızı öneririm. Yani bana göre birer milyar lira, mesela 10 bin liranız varsa birer milyar bir taraflara koymanızı öneririm. Çünkü toplamda mutlaka kazandırıyor. Mesela şurası kaybederken veya SNX o gün kaybederken bir anda sizin bir tane hiç bilmediğiniz bir kripto %25 artıyor. Ve diğerlerinin hepsinin üstüne çıkıyor, kazandırıyor. O öteki gün o düşüyor, öteki artıyor. Sepet mantığında devamlı bir kazanç içerisinde olabilir. Hepsi birden düşmedikten sonraki düşmüyor. Genelde gün gün aşırı bir şekilde prim yapabiliyorlar. Mesela NC geçen gün %70 yapmıştı. 19 liraydı. 24, 30, 32 liraya kadar gitti. Örneğin sepet mantığı iyidir. Yatırım tavsiyesi değil ama ben öyle yapıyorum. Sepet yapıyorum. Henüz daha işlemimiz de gerçekleşmedi. <laughs> Alamadık bunu yani. Bak alırsa zaten işlem gerçekleştidir. Buraya yazar. Evet arkadaşlar, Bitlo firması da böyle. Para alım, yatırma ve alma ile ilgili hiçbir mantık yok. Ha bir üreticiye, ha bir ne bileyim bir Arçelik bayine, ha bir arkadaşınıza EFT yapar gibi gönderiyorsunuz. Oradan da paranızı EFT ile çekim talimatı veriyorsunuz ve çekiyorsunuz. Yeter ki firmaya olan güveniniz olsun. Bitlo Türkiye'de sayılı firmalardan bir tanesi. Televizyonlara çıkmış. Sahipleri oldukça sağlam ve güvenilir gibi gözüküyor. Umarım bizi de bu anlamda umutlarımızı sarsmaz. Böyle gider, kendini geliştirerek gider diye düşünüyorum. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Hoşça kalın.